Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde S sesini öğreneceğiz. Büyük ve küçük S sesinin yazılışını inceleyelim. Görsellerimizde S sesi olup olmadığını hep birlikte bulalım. Simit, simit. Simit kelimesinin başında S sesi var. Sincap, sincap. Sincap kelimesinin başında S sesi var. Sinek, sinek. Sinek kelimesinin başında S sesi var. Saat, saat kelimesinin başında S sesi var. Sabun, sabun kelimesinin başında S sesi var. Sakız, sakız. Sakız kelimesi S sesiyle başlıyor. Salyangoz, salyangoz kelimesi de S sesiyle başlıyor. Sepet, sepet kelimesi de S sesiyle başlıyor. Su, su kelimesi de S sesiyle başlıyor. Su. Saksı, saksı kelimesinin başında ve ortasında S sesi var. Pasta, pasta kelimesinin ortasında S sesi var. Makas, makas kelimesinin sonunda S sesi var.
S sesiyle oluşturan hecelerimizi okuyalım. Set, sel, sen, sal, sar. Kırmızı ile yazılan ikinci satırımızı okuyoruz. Kes, son, sır, ses, yaz. Son satırımızı okuyoruz. Sor, sur, sis, süt, sür. S sesiyle oluşturulan kelimelerimizi okuyoruz. Salı, sene, sarı, saat, saka. Mavi ile yazılan ikinci satırımızı okuyoruz. Sıla, sima, masa, site, soda. Siyah ile yazılan son satırımızı okuyoruz. Sıra, sulu, sade, kasa, yasa. Metnimizi hep birlikte okuyalım. Okudu. Sema okudu. Sema masal okudu. Sema sesli masal okudu. Sema sesli olarak masal okudu. Sema sesli masal okudu. Sema masal okudu. Sema okudu. Bu dersimizde S sesi çalışmalarımızı tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.